Dabbetül Arz bilgisayar ve internet teknolojisidir. En doğrusunu Allah bilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O söz başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız. O da insanların bizim ayetlerimize kesin bir bilgiyle inanmadıklarını onlara söyler. Dabbe kelime anlamı olarak debelenen, gözle görülmeyen minik hareketler yapan anlamına gelir. Bilgisayar ekranlarındaki pikseller yakın çekim yavaşlatılan görüntülerinde minik hareketler yaptıkları görülmektedir. Yerden çıkarırız sözüyle dabbenin demir, kobalt, çinko, bakır, silisyum gibi birçok element içerdiği anlaşılmaktadır. Hadislerde şu şekilde nakledilmiştir. Yüzü insan yüzüne benzer. Dabbenin insana benzerliğine işaret edilmiştir. Bilgisayarlar da tıpkı insanlar gibi kameralar ile görmekte, mikrofonlarla işitmekte ve doğrudan konuşmaktadır. Gagası kıllı. Bilgisayarların elektrik ihtiyacı için kullanılan kıl kadar ince tellerden oluşan donanımlara işaret edilmektedir. Hayvanların gagası plastik gibidir. Mikayı andırır. Hiç kimse ona yetişemeyecek, kaçan da kurtulamayacak. Bilgisayarların bilgi iletimi ışık hızındadır. Dabbenin çıktığı dönemde Kur'an'ın, Müslümanların tebliğini dinlemek istemeyenler bile bu tebliğden kaçamayacaktır. Dabbetül Arz'da her türlü renk mevcuttur. Bilgisayar ekranlarında on altı nokta sekiz milyon renk mevcuttur. Gözü hınzır gözü gibidir. Hınzır yani domuz gözü gövdesine oranla çok küçüktür. Bilgisayarlarda da gövdesine oranla küçük göz şeklinde kameralar vardır. Kulağı fil kulağı gibidir. Laptoplar katlanıp açılmasıyla tıpkı fil kulağına benzer. Beraberinde Hazreti Musa'nın asası olacak. Yüksek sesle bağıracak. İnsanlar artık ayetlerimize yürekten iman etmez oldular. Yüce Allah Hazreti Musa'nın asasını bir anda yılana dönüştürerek dönemin Darwinizmine karşı yoktan yaratılışı kanıtlamıştır. Ahir zamanda da bilgisayar ve internet yoluyla tüm Darwinist ve materyalistlere yaratılış delilleri tek tek gösterilmektedir. Mümin ile kafiri damgalayacak. İnternete giren herkesin Resulullah'ın mührünü göreceğine, bu mührün müminlerin şevkini, nurunu artıracağına, inkar edenlerin ise enaniyetlerini kıracağına işaret edilmektedir. Peşine düşen onu yakalayamayacak. Bir adım atışta üç günlük mesafeyi birden kat edecek. Bilgisayarlar internet yoluyla tüm bilgileri dünyanın her yanına saniyeler içerisinde ulaştırabilmektedir. Birisi ondan kaçarsa kurtulamayacak. Her eve ve cebe giren bilgisayarlarla insanlar gerçeklerden, Tebliğden kaçamayacaktır. Çıkacak, üç defa yerle gök arasında olan herkesin duyabileceği bir sesle haykıracak. Dabbetül Arz yerin altına ve gökyüzüne hakimdir. Gökdelenlerde, uçaklarda ve derin madenlerde dahi internet ve bilgisayar bulunmaktadır. Gerçekten namaz kılan kişinin yanına gelecek, bu senin namazın olmadı çünkü sen yalancısın, iki yüzlü gösteriş meraklısı birisin diyerek iki gözün arasına yalancı damgası vuracak. Dilini Kur'an'a doğru eğip büken, dindar görünümlü, iki yüzlü, Kur'an'a muhalif kişilere internet yoluyla cevap verilmekte ve yalancı oldukları ifşa edilmektedir. Şeytanı öldüreceği, fikren yok edeceği nakledilmiştir. Şeytanın sistemi olan Darwinizm, materyalizm, Allah'ın birliğini ve yüceliğini anlatan yayınlarla tamamen yerle bir olacak. Şeytanın dini bu vesileyle ortadan kalkacaktır.